Bu mesleğe kaç yaşında başladım? Liseye giderken başladım. Liseye giderken niye başladım? Parasızlıktan. Hem okuyacağız hem çalışacağız diye başladık. E para yok. otuz beş seneden beri bu mesleğe devam ediyoruz. Ya bu meslek son bulmaz. İnsanlar olduğu sürece son bulmaz. Ama şöyle bir olay var. Eleman yetişmiyor yeni. Yeni eleman yetişmediğinden dolayı hep eski elemanlar. Gidin hangi fırına bakarsanız ben genç adam bulamazsınız çok. Nadirdir yani. Hep yaşlıdır, emekli çalışanlar.